Arkadaşlar kusura bakmayın, elektrik kesintisi sebebiyle ara vermek zorunda kaldık. Salmonella'da kalmıştık. Salmonella aşısı yapmak gerekir mi, gerekmez mi? Salmonella konusunda bilinmezlik çok fazla ve salmonella rahatsızlığı tüm kümeslerde çok fazla. Yani farkındaysanız E. coli, salmonella ve veba arasında sürekli olarak gidip geliyoruz. Salmonella aşısı yapmak gerekir mi? Salmonella aşısı nedir?
Şöyle söyleyeyim, salmonella aşısı eğer kronikleşmiş bir salmonella varsa kümeste gerekli. Ama burada daha öncesinde şunu söylemek istiyorum. Aslında biz damızlık yaparken kuşu şu kriteri birinci dereceden almamız lazım. Tamam, kuşun soyu, beklentimiz vesaire bunlar çok önemli şeyler ama birinci kriter kuşun son derece sağlıklı olması lazım. Yani aslında antibiyotiğe veya aşıya gerek kalmadan sağlıklı kalabilen kuşlardan damızlık yapmamız lazım. Biz salmonella'yı şu şekilde kendi uygulamamızı yaptık. İlk birkaç sene damızlığımızı 5 gün salmonella tedavisi yapıp nufromisinle veya baytrille salmonella tedavisi yapıp daha sonra üstünden 15 gün geçip salmonella aşısı vurduk. 3-4 sene bu şekilde yaptık ve çok randıman aldık. Daha sonra yapmadık çünkü bizim damızlığımıza kuş girmiyor. Kolay. Dolayısıyla yapma gereği hissetmedik. Yani eğer kümesinizde kronik bir salmonella varsa ön tedavi yapmanızda fayda var. Bugün yerli ilaçlarla da bunu başarılabilirsiniz. Amoksiklin grubu ilaçlar mesela kullanılabilir. Yine dediğim gibi Baytril grubu bir ürün kullanılabilir. Yani bu şekilde eşe atmadan önce kuşu böyle bir ön tedaviyle baskı altına alıp daha sonra aşıyı vurup sürüde eğer bağışıklık oluştuysa daha sonraki yıllarda sadece aşıyı vurup salmonellasız bir kümes yaratabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, salmonella aşısı gerçekten çok ağır bir aşı. Kuşlarda yüksek oranda ölüme de sebebiyet verebilir. Yani ben burada %100 yapın diyemem. Bu tamamen besleyicinin kendi inisiyatifine kalmış bir şey. Ama hiçbir şey yapmıyorsanız da, salmonella aşı yapmıyorsanız dahi baskı altına almanız lazım. Salmonella çok tehlikeli bir hastalık ve bu yavruya da geçebilen bir hastalık. Dolayısıyla her kümesin salmonella ile ciddi mücadeleler etmesi lazım. Aslında bugün mevcut bakım ürünlerinin birçoğu antibakteriyel özellikle taşıdığı için salmonella'ya ve E. coli'ye karşı etkili ürünler. Dolayısıyla bunlarla da yolunuza devam edebilirsiniz yani aşı vurmadan. Ama paramyxo'nun mutlaka aşısı vurulması lazım. Mutlaka. Mesela bizim kesin vurduğumuz aşı bir paramyxo'dur, bir de pox'tur, çiçektir. Çiçeği size tavsiye etmem. %100 vurmanıza gerek yok. Biz yarış arabasında kuşlar birbiriyle dövüşürken birbirine pox'u aktardığı için vuruyoruz. Sizde öyle bir sorun yok ama.
Rahmi abi, şimdi soruyu nasıl toparlayayım? Şimdi salmonella her kümesin kendine göre böyle bir rahatsızlığı var. Yani her kümesin bağırsak florası farklı. Mesela bir kümesten kuşu alıyoruz, başka bir kümese koyduğumuz zaman ciddi anlamda rahatsızlıklar olabiliyor. Yani bu kuş transferleri konusunda arkadaşlarımız nasıl bir uygulama yapsınlar? Yani başka bir kümeste gelen kuşu karantina işlemlerinde neler yapmaları gerekir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Esasında kuşun bir kümesten başka kümese geçmesi o kadar büyük stres etkeni yaratır ki hayvanda. Sadece bırakın hastalık transferini, tabii her kümesin kendine münhasır bir mikrobu vardır ve o kümesteki kuşlar o mikroba karşı bağışıklık oluşturmuştur. Siz o kümese karşı bağışıklık oluşturmuş bir kuşu başka kümese götürdüğünüzde gelen kuş yabancı bir mikropla karşılaşıyor. O kümesteki kuşlar da yabancı bir mikropla karşılaşıyor. Dolayısıyla her iki mikrop iki tarafı da olumlu ya da olumsuz yönde etkiliyor. Şimdi karantinada şunu yapabilirsiniz. Kuşu alıp direkt bir defa kümese sokmamanız lazım. Ayrı bir bölmede 2-3 hafta tutmanız ve gözlemlemeniz lazım. Şayet kuş destekleyici ürünler verebilirsiniz. Örnek vitamin, mineral, amino asit, organik asitler vesaire tarzı. Onlarla bağırsak florasını düzeltebilirsiniz. Ve baktınız ki güvercinde herhangi bir sıkıntı yok. Eğer geldiği yerde de aşılı değilse daha sonra aşısını vurup kümese alabilirsiniz. Yani illa antibiyotik vermenize gerek yok. Ama eğer kuştan şüphelenirseniz o zaman mesela en basitinden trikokoksi yapabilirsiniz. Öyle bir hapla halledebilirsiniz. Veya daha profesyonel ilaçlar var. Onları kullanabilirsiniz. Ama benim esas tavsiyem bir defa çok sık bu işler yapmamak lazım. Özellikle şimdi bizim güvercin dünyamızdaki en büyük sorun şu. Bizim damızlık kümeslerimizle uçurma kümeslerimiz diyeyim aynı kümesler. İşte bu en büyük problem burada. Mesela biz postacılarda damızlık kümesiyle yarışçı kümesi ve yavru kümesi. 3 ayrı bölüm vardır bizde. 3 ayrı kümes. Hatta mümkün olunca damızlığı daha da izole tutarız. Diğerlerinden uzak tutarız. Çünkü damızlık binanın temelidir. Temel çürük olursa bina da çürük olur. Ne yaparsanız yapın o binayı tamir edemezsiniz. Damızlığa hem insan giriş çıkışı hem de kuş giriş çıkışı çok minimum düzeyde olması lazım. Ve bu zamanlama olarak da çok önemli. Mesela tüy zamanı asla kuş dışarıdan kuş sokmayız. Tüy zamanı asla kuşu birinin eline verip incelettirmeyiz. Misafir de kabul etmeyiz. Açık söyleyeyim yani. Çünkü her misafir kendi üzerinde mikrop da getirir o kümese. Bu bir gerçek, realite. Ve gelen kişi bundan alınmayacak. Yani bir kümese gittiğinde Pat diye kümes içine girmeyecek sokak ayakkabılarıyla. Olmaz böyle bir şey. Damızlık kümesini ayrı tutabiliyorsanız çok çok büyük iyilik yaparsınız kuşa. Önünde özellikle de teli olan ve gün boyu çıkıp telde güneşlenebilen bir ortam, bol bir ortam zaten sorunu halleder. Ama konunun özüne dönecek olursak karantina yapmadan kuş alınmaz. Hatta başka bir şey söyleyeyim. Şimdi yem değişimi dediğimiz bir hadise vardır. Mesela biz mevsimsel ve dönemsel yemler kullanırız. Bir yemden diğerine geçerken dahi önce ana yemin, temel yemin %80'ini verir, yeni yemin %20'sini koyar. Sonra %50, %50 yaparız. Sonra %80, %20 yaparız ve sonra en son %100 yeni yeme geçeriz. Niye? Yem geçişi bile kuşta ciddi anlamda metabolizma sorunları yaratabilir. Yani siz bir başkasının kümesinde aldınız. Kuş sadece buğdayla besleniyor diyelim ki. Siz o kuşu getirdiniz, karışık yemle tanıştırdınız. Bu bile sorun. Bu bile sorun. Veya tam tersi, karışık yemle beslenen bir kuşu aldınız, getirdiniz, tek tip bir yemleme sistemine tabi tutuyorsunuz. Bu da sorun. Yani aslında kuşun mevcut şartları neyse ona uygun beslemeniz lazım. Yani siz kiminle kontaksanız, kimden kuş alacaksanız ona benzer bir besleme düzeniniz de olması lazım. Benim şahsi fikrim bu. Ha, sizde çıkan yavruları ayrı bir beslenme sistemine tabi tutabilirsiniz. Ayrı bir bölmede ama.
Rahmi abi, mesela dışarıdan aldık, getirdik kuşu. Ayrı bir kafese koyduk.
Evet.
İç parazit, dış parazit, işte ayaklarının yıkanması falan gibi şeyler söyleniyor. İç parazit, dış parazit yapmak gerekir mi? Özellikle iç parazit.
Ben şöyle söyleyeyim size. Hiç gerek yok. Eğer o kümes düzenli bakılan bir kümesse gerek yok. Sadece ayaklarını falan güzel dezenfekte ediyorsunuz, koyuyorsunuz. Virkon verin. 3 gün üst üste kuşa Virkon verin. Virkon S çok iyi bir etkili dezenfektan, suyuna verebilirsiniz. Yalnız 4 litre suya bir çay kaşığıdır. Tepeleme değil, silme bir çay kaşığı. Aşırı vermeyin. Veya Virkonlu suyu hazırlayın, ağızdan basın kuşa. İkisinden biri. 3 gün Virkon yapın, içinde ne varsa öldürecek zaten. Daha sonra kuşu ayrı bir bölmede bakıma alın. Yem yemesinde herhangi bir sorun yoksa, dışkıda herhangi bir sorun yoksa, dış parazit yalnız mutlaka yapın. Mutlaka gelir gelmez ona bir Arda benzeri bir ürünle dış parazit yapın ki o paraziti kümese aksettirmesin. Daha sonra kümese alın. Yani illa ona bir ilaçlar verip de bir şeyler verip de hani kümese almanın bir mantığı yok. Yani ya varsa diye veriyorsunuz. Aslında orada sizin yaptığınız şey şu, hepimizin yaptığı hatta öyle söyleyeyim. Biz kendimizi tatmin ediyoruz. İlacı vererek biz kendimizi tatmin ediyoruz. Yani biz yaptık, görevimizi yaptık diyoruz. Oysa bu hayvanlar bu kadar zayıf hayvanlar değil yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlara biraz kendi bünyesiyle yaşam hakkı tanıyalım. Bakın o zaman işte güçlü olanlar ayakta kalacak. Güçsüz olanlar da yok olacak. Yani sürü bağışıklığı dediğimiz hadise var ya, aslında bu hayatın her anlamında önemli. Bunu sürü bağışıklığını kalktı İngiltere insanda yaptı koronaya karşı. Başarısız olduğu gibi gözüktü. Ama aslında işte o hastalığı kaldıramayan insanlar vefat etti. Tabii insan hayatıyla çok farklı bir hadise. Ben onu taraftarı değilim, açık söyleyeyim. Ama güvercin de kesinlikle sürü bağışıklığı. Sadece ve sadece en güçlüler ayakta kalacak. Diğerleri yok olacak. Bu popülasyonu başka türlü ayakta tutamazsınız yani. Açık mı? Yani çünkü bu ticari bir meta değil kardeşim. Tavuğu ayakta tutuyor, 45 gün sonra kesime gidiyor, ondan bir para kazanıyor. Bizim öyle bir derdimiz yok. Biz en iyiyi beslemek zorundayız. En iyiyi, en sağlıklıyı beslemek zorundayız. Yani bizim ticari beklentimiz mi var bu işte? Yok.
Yani.
Dolayısıyla biz sürü bağışıklığı yaratıp en iyisini, en sağlamını beslememiz lazım. Tabii size göre performansı en iyisi onu besleyeceksin. O ayrı bir konu yani. Oraya girmiyorum yani. O farklı bir hal. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Rahmi, hiç mesela göz taşı diye bazen mantarda ve E. coli'de kullandığımız, hatta parazite de kullandığımız göz taşı dediğimiz bir şey var. Veterinerler aslında tabii resmi olarak tavsiye edemiyorlar. Ama kullanırsanız aslında iyi olur diyor, fakat ölçü anlamında da sıkıntı var. Hiç göz taşı kullandınız mı ya da tavsiye eder misiniz?
Şimdi kullandık. Zamanında göz taşı kullandık. Suyuna da verdik. Pox olan kuşun poxlu ülserli o yarasına da sürdük. Bu şekilde uygulamalar yaptık. Şimdi hiç gerek yok buna. Çok daha profesyonel tavukçulukta göz taşı, yani bakır sülfatı da içeren organik asit karışımları var. Mesela Nafoil, Biotem diye bir firma var. Biotem firmasının Nafoil serisi var. Nafoil serisinin içerisinde orada organik asit içeren serinin içerisinde bakır sülfatlı olanı var. Alın onu haftada bir gün kuşlara verin, bağırsakları pırıl pırıl olacak. Emin olun yani. Yani dünyayı yeniden keşfetmeye gerek yok. O sektör çok büyük paraların döndüğü bir sektör. Dolayısıyla çok profesyonel ürünlerin olduğu bir sektör. Yani bu tür muadil de bir sürü ürün var. Yani kalkıp da bakır, göz taşı vesaire kullanmak yerine siz hazır mamul ürünü kullanın diye tavsiye edebilirim. İkincisi mesela bitkisel ekstratlar var. Yani örnek vermek gerekirse Natural'in bitki suyu var mesela. Bu da farklı bitkilerin özlerinden yapılmış bir ürün. Dolayısıyla kuşun birçok sistemine fayda eden bir ürün. Yani bu tür bir ürün de kullanabilirsiniz. Yani aslında o kadar çok geniş ürün yelpazesi var ki başlangıçta saydığım firmaların ürünleri zaten bu mantıkla hazırlanmış ürünler. Bunun yerlilerin dışında yabancı firmalar da var tabii ama maliyetleri çok yüksek. Yani bundan çok fazla oraya girmek istemiyorum.
Yani emin olun bu tür basit uygulamalarla ve belli başlı birkaç tane ürünle rahatlıkla kuşun sağlıklı kalmasını sağlayabilir arkadaşlarımız. Kuşta en önemli şey bağırsak ve karaciğer sağlığıdır. Bunu sağladığınız zaman mesela Cem Bey'in Trokan diye bir ürünü var. Son derece kompleks bir ürün. Yani bunun gibi birçok ürün var ya. Yani ürün saymak istemiyorum aslında ama yani örnek olsun diye örneklendirme adına söylüyorum.
Ama bu soruyu zaten soracağım. Hani soruda şunu sormak istiyorum aslında. Hani şimdi ülkemizde çalışan özellikle kuş besleyen insanların hani oranına vurduğum zaman çoğu asgari ücretli veya belirli bir gelir seviyesinin altında. Şimdi insanlar ilaç almak istiyorlar ama cidden bu konuda sıkıntı yaşıyorlar. Şimdi mesela bir ronidazol almaya bile kalksa işte 100 küsürlü rakamlar konuşuluyor ki hani kolay kolay bunu herkes de alamıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, basit bir eczacı dolabımız var. Biz kuş yetiştiricisiyiz. Şöyle kapağını açtığımızda içinde kaç çeşit ürün olsun hani ya da hani basit yani bir yetiştiriciyi nasıl tatmin etsin? Yani ondan az, ondan az, ondan az alırken karıştırıyoruz bazı şeyleri.
Çok basit hocam. Ronidazol almasına falan gerek yok. Yani bu trikonomosis dediğimiz hadiseyi rahatlıkla kullandıkları destek ürünleriyle de yok edebilirler. Benim tavsiyem şu olabilir. Bir tane vitamin, mineral, amino asit kompleks bir ürün alın. Örnek veriyorum. Santavet firmasının Vitamin diye bir ürünü var mesela. Bu ürün bir kümese yeter. Veya Trokan. Bu ürün de bir kümese yeter. Yani tek başına bu ürünler bir kümese yeter. Çünkü sizlerin kümesleri dönek kuşuna yönelik kümesler. Yani posta güvercini değil. Posta güvercine yetmez. Kesinlikle yetmez yani. Çok çok yanında farklı ürünler de girmesi lazım. Ama dönek besleyici için konuşuyorum. Bu söylediklerim hep dönek özelinde. Bu tür bir ürün, vitamin, mineral, amino asit, hatta elektrolit içeren bir kompleks bir ürün. Mümkünse bir tane çok kaliteli bir probiyotik, prebiyotik aynı anda olacak. Tamam mı? Ve bir mayısı da tercihen olabilir. Neden diyeceksin? O da bir takım amino asitler ve B kompleks doğal yoldan içeriyor. Yani bunun dışında o ikili zaten şey için yem katkısı olarak bir tane düzgün bir yağ, sıvı yağ. Yani 3 ürün, bir de vitamin, mineral, amino asit kompleks 4 ürün. 4 ürün size yeter. Grit, kaliteli bir de grit koyacaksınız önünüze kuşun, yetti. Ha, anlatabiliyor muyum? Ha, diyelim kümes veya su dezenfektasyonu yapacaksınız. Çamaşır suyunu da kullanabilirsiniz. Daha profesyonel bir ürün de alabilirsiniz. Ama mesela biz amino asit olayını Pardon, organik asit olayını şöyle de hallediyoruz kışın mesela. Kışın biz vitamin, mineral, amino asit kompleks falan vermiyoruz yani. Mesela bununla ilgili profesyonel ürün diyelim poliamin, betamin, belgesol vesaire. Ne veriyoruz? Biz kendimizin yaptığı sarımsak, sirke ve limondan oluşan bir üçlü kombin var. Bu da doğal organik asit işte. Yani kuşun suyun pH'ini düşürüyor. Dolayısıyla kuşun bağırsak sisteminde mikrobun üremesine namüsait bir ortam yaratıyor. Yani bunu biz bir şişeye hazırlıyoruz. 1 litre suya 10 diş sarımsak, bir tane, bir de bir çay bardağı sirke, elma sirkesi tercihen hele doğal olursa daha iyi. Doğal elma sirkesi müthiş bir şey kuşlar için. Bunu karışım halinde bir 10 gün tutuyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı 2 litre suya veriyoruz. Bunu bu şekilde de hallediyoruz. Yani inanın kuşa çok fazla bir şey vererek çok fazla bir hizmet vermiş olmuyorsunuz. Temiz yem verin. Yem çok önemli. Kuş en büyük problemi yemden gelen toksinlerden yaşıyor. Onların da engellenmesi en önemli şeylerden bir tanesi enzimler ve işte bu söylediğim organik asitler. Ya işte burada profesyonel ürün kullanmanın faydası orada ortaya çıkıyor. Yani kanat sektöründe kullanılan sizin adınıza uzmanlar bu ürünleri yapmışlar. 2-3 tane ürünle rahatlıkla kümesi ayakta tutarsınız. Rahatlıkla. Hele aşı da varsa %100 tutarsınız. Anlatabiliyor muyum?
Rahmi abi, biraz önceki konuşmamda bir soruyu unuttum. Şimdi aşı konusunda tek soruyla şeyi kapatacağım. Şimdi tavuk aşısı yapılacaksa dörtlü, beşli karmaya bence gerek yok.
Evet.
Veba ve enfeksiyöz bronşit yeterli diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Kesinlikle yeter. Tek başına o aşı çünkü öbür türlü siz kuşta olmayan karmadaki bazı şeyler kuşta olmayan mikrobu da vermiş oluyorsunuz birincisi. İkincisi bir aşı veya bir ürün de böyledir. Hocam bir ürün ne kadar çok şey içeriyorsa o kadar aktifi düşük demektir. Yani <laughs> gücü düşük demektir yani. Anlatabiliyor muyum? Siz şimdi diyelim biyotin vereceksiniz ama bir yüksek dozlu vermek var, bir de çok düşük dozlu vermek var. Tabii bunu yüksek dozun da zararları var. Yani hiçbir şey masum değildir. Siz fazla su içerseniz de böbreklerinizi çürütürsünüz. Misal konuşuyorum. Az içerseniz yine zarar görürsünüz. Her şeyi kararında vermek lazım. Kuşa verebileceğin en güzel şey bol miktarda temiz su, temiz yemdir. Temiz su, temiz yem en doğrusudur. Fakat arada bu tür destek ürünlerini mutlaka vermek lazım haftalık programlarda. Her gün değil, birkaç gün, haftada bir iki gün diyelim, takviyelerle bu sorunu çözmüş olursunuz. Aşı konusuna gelince kesinlikle karma, çok fazla karmalı aşılardan uzak dursunlar. Ya Newcastle ya da Newcastle artı bronşit. Bu kadar. Başka bir şeye gerek yok yani.
Ama uygulamaları mutlaka seyretsinler. Enseden nasıl vurulur? Kuşu öldürmeden, sakat bırakmadan nasıl yapmak lazım? İşte aşının muhafazası ve bir de mutlaka aşının soğuk zincirde getirilmiş ve korunulmuş aşı olması lazım. Çok önemli bu. Yani yoksa siz aşı vurdum zannedersiniz. Hiçbir şey diyorlar. Ha bir de şu var, aşı mucizevi bir şey değildir. Doğru. Yani aşı vurdum hiçbir şey olmadı. Hayır. Aşıyla temel bir hastalığın önünü almış oluyorsunuz. Ama onun oluşturduğu bağışıklık diğer hastalıklara karşı da kuşta bir direnç yaratıyor. Bu bir gerçek. Ama %100 koruma sağlamaz. Hiçbir ilaç tek başına. Hani bazen ben görüyorum internette bir ilaç yapmış arkadaş, ölüm hariç her şeye devam. Öyle bir şey yok kardeşim. Hayatta böyle bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum? Bir tane şeyle eğer her şeyi o zaman kimse ekmek yiyemezdi bu işte. Tamam, firmalar ticari kaygılarla bir takım ürünleri birden fazla ürüne bölüp kompleks yapmaktansa ayrı ayrı satıp daha iyi para kazanmanın yoluna gidebilir. Bu ayrı bir konu. Ama bir tane ürünle siz, bir tane ilaçla siz bütün kümesi ayakta tutunca öyle bir şey yok. Öyle bir şey hayatın gerçeğine aykırı bir şey. O zaman biz tek tip bir şey yiyelim, bütün gün bizi sağlıklı tutsun bir ömür boyu. Öyle bir şey var mı ya? Mesela yeşillik kuşa verilebilir mi? Evet, haftada bir gün verin, bağırsağı bozmadan. Yeşillik, mevsimsel yeşillik verin. Yani yemden ve diğer şeyler almadığı şeyi oradan nasıl? Örnek veriyorum. Yani aslında bakım dediğimiz hadise o kadar ucu açık bir şey ki ve aslında bunun yüzlerce farklı metodu var ve eğer bir metot yararlıysa ve o randıman almışsa kişi hiç değiştirmeyecek, başkasına da kulak asmayacak, o da devam edecek bence yani.
Evet. Rahmi abi, bu aşılar konusunda ve ilaçlar konusundaki bilgiler için teşekkür ederim. İstersen damızlık konusuna geçelim çünkü sizlerin damızlık konusundaki tecrübeleri çok fazla. O konuya geçmek isterim. Bu konuyu müsaadenizle kapatmak isterim.
Tamam hocam.
Teşekkür
Şöyle söyleyeyim. Damızlık bizim birinci kriterimiz gendir.
Rahmi abi, bunu videoyu kaydı kapatayım. Tekrar başlatayım.
Tamam.
Hani kısa kayıt yapmış oluruz. Teşekkür ederim.
Olur, olur, daha iyi. Daha iyi. Tamam.